İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre İstanbul'da elebaşılığı Ü E'nin yaptığı organize suç örgütüne yönelik jandarma tarafından operasyon düzenlendi. yirmi dört ayrı adrese eş zamanlı olarak düzenlenen operasyonda elebaşının da arasında olduğu yirmi altı şüpheli yakalandı. Şüphelilerin çok sayıda iş yerine yönelik silahlı saldırı gerçekleştirdikleri, İstanbul'da işlenen bir cinayet olayına karıştıkları ve iş insanlarına ait iş yerine el koydukları tespit edildi. Şüpheliler hakkında suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, kasten öldürme, silahla tehdit, silahla kasten yaralama, nitelikli yağma ve altı bin yüz otuz altı sayılı kanuna muhalefet suçlarından haklarında soruşturma başlatıldı. yirmi bir şüpheli tutuklanırken beşi hakkında ise adli kontrol karar verildi. Mali Suçlar Araştırma Kurulu verileri sonucu şüphelilere yönelik ait yaklaşık on altı nokta iki milyon dolar değerinde olan iki adet otel, taşınır mal ve nakit dövize el konuldu. Operasyonlar sonucu on adet ruhsatsız tabanca, bir adet balistik yelek ve çok sayıda kesici delici alet ele geçirildi.